Akşamlar değerli dostlar. Bugün endeks tarafında e, zayıf bir gündü ve dokuz bin altı yüzde kırılınca dokuz bin beş yüzlere kadar sarktık. E, dediğim gibi dokuz bin altı yüzün altında artık bir düşüş trendi başlıyor. Ana destekler dokuz bin dört yüz ve dokuz bin yüz. E, buralara kadar gelmemiz gayet olası. Hızlıca dokuz bin altı yüzün üzerine çıkıp o çok bahsettiğim dokuz bin sekiz yüz ve on binin üstüne çıkmadan bize kesinlikle rahat yok. Şimdi bugün çok tartışılan bir rapor yayınlandı. T E B'in raporu. Türk Hava Yolları için yüzde yüz beş bir getiri potansiyeline sahip dedi. dört yüz doksan bir liradan hedef fiyatı altı yüz otuz altı liraya çıkardı. Bir, yer, bir diğer de hisse T A V'dı. T A V Havalimanları yüzde doksan birlik bir getiri potansiyeli var dedi. Onu da üç yüz kırk yediden dört yüz yetmiş yedi liraya çıkardı. Ama en çok tartışılan iki tane hisse var e, bu raporda. Çünkü hisselerde endeks altı getiri deyip hedef fiyatları düşürdü. İlki Vestel. Vestel'de daha önce yüz yirmi üç lira hedef fiyat vermişti. Bunu kırk dokuz yetmişe çıkardı, şey düşürdü. Ee, ve Petkim'e de aynı şekilde yirmi altı liradan on altı yetmiş sekize düşürdü hedef fiyatını ve endeks altı getiri olarak tavsiyesini e, güncelledi. Tabii burada çok e, tartışılacak e, konular var. Bakalım bu hisseler nasıl hareket edecek ve yatırımcılar bu rapora nasıl tepki verecek? E, sanki özellikle ileriki dönemde bu rapor çok konuşulacak gibi. Hepinize bol kazançlar diliyorum.